Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ben az önce girdim. Birkaç tane şey yaptım. Şöyle paketler, maketler şey yaptım. Şunları ne bakayım bir. Ben bir de arkadaşlar bundan bunu alacağım. Ya da buna. Ben bunları bakmışım. Şimdi baktım. Arkadaşlar daha premium sandık gelmedi. O yüzden açamıyorum. Yani bir tek bunları açabiliriz. üç tane klasik sandık kuponu var. Bir de üç tane malzeme sandığı kuponu var. İlk önce malzeme sandığını açalım. Evet. Birinci geliyor. Oo, dakika bir gol bir. Başka ne geliyor şimdi? Bir şey gelmedi bundan. Bir de buna bakalım. Arkadaşlar ben klasik sandıktan M dört yüz on altı buz diyarı istiyorum. Ama hiçbir zaman gelmiyor bana. Yani çok zor bir şey gerçekten. Yani zor bir şey de. Tabii tabii tabii. Bakmayın ekrana lütfen. Evet, ne geldi bakalım. Bir şey gelmedi. Şimdi ne geliyor? Şimdi bir şey gelmedi. Hadi şimdi bir aç. Hadi güzel bir şey ver. Bir silah şeyi ver ya. Onu ne deniyor? Bir şey ver işte silah. Evet, gelmiyor. Şimdi şunları bir bakalım. Buradan şey geldi, molotof. Alalım şöyle. Bunlarda bir şey var ama yok. Şöyle gel burada. O gelmiş. İşte bunlar geldi arkadaşlar. Şurada sprey var. O zaman maça girelim. Klasik root, klasik root basit giriyor. Modlu girelim. Evet. Kral Baba Mustafa Kanda. Kerim var, Enes. Evet, herkes Türk. Bizim takım Türk. Ben de Türk'üm çünkü. Arkadaşlar ben sesli sohbeti falan hiçbir zaman açmıyorum. Bir tek bazen e, böyle şeyle falan e, kuzenimle oynarken açıyorum. Bazen kuzenimle P U B G oynuyoruz. Bunlar bu silahları nereden aldığını biliyorum da bazıları, aa baba baba kılıcı var. Şurada. Ben de aa, arkadaşlar ben de bunu düzenledim. Benimki hep YouTuber'lar böyle yapmış. Ben de böyle yaptım yani.
YouTuber'lar hep öyle yapıyordu. Ee, o silahları falan öyle koyuyorlardı. Ben de öyle koyayım dedim. Öyle yaptım. Arkadaşlar P U B G'nin bu şeyi çok güzel olmuş ya. Silah bir de Eagle ya. Benim en sevdiğim oyunda tabanca Eagle. En sevdiğim silah e, M dört yüz on altı. İkinci olarak en sevdiğim şey e, M yirmi dört herhalde. Şu bir tane sniper gibi bir şey var ya. M yirmi dört de herhalde. Ben onu şimdi jetondan alırım. Ben şimdi arkadaşlar şey atlamayacağım. Ee, ne o bir şey bir şey ya. Şu yeni güncelleme yerine atlamayacağım. Orada çok kişi oluyor. Hep ölüyorum orada. Yani rütbesiz ama şimdi bu modlarda hep rütbeli kişi geliyor bana. O yüzden biraz gıcık oluyorum. O yüzden ben oralara atlamıyorum. Şimdi atladım ben. Ben bir şu koltuğu düzelteyim, bekleyin. Heh. Olmadı, bekle. Hop. Heh. Oldu. Arkadaşlar bir de oyunum da hiç kasmıyor. Onu çok seviyorum. Eski tabletimde hep kasıyordu. Şimdi yeni tabletim olduğu için hiç kasmıyor. Arkadaşlar bakın Kerim bayıldı. Yani işte düştü Kerim. Çünkü o şeye gitti. Adı neydi onun? Ee, şu neon bir şey bir şey ya. Oraya gitti. O yüzden öldü. Orada herkes yani hiç orada bot yok. Ben o, aa bak öldü şimdi. Adamlar şimdiden M dört yüz on altı bulmuş. Benim de bir şansım eğer gitsin diyemiyorum yani. Bana da bir şuradan bir dön M dört yüz on altı ver. Şuna alalım şimdilik. Dava hiçbir şey almazsın. Yürü git. Gir artık. Arkadaşlar bu arada ben bazen kendimi oyuna kaptırıyorum. O yüzden konuşamam bazen belki. Yani konuşamayabilirim. Girdim, silah sesi geldi. Şöyle çıkayım yukarı. Çok açtım sesi, çok açtım. Şuradan bir tabanca atayım ben. Ay tamam. Burada bir şey yok.
Aha, bisiklet var. Ben bu arada bisiklet süremiyorum ya. Bak bir numara da gitti. Aşağıdan görmüşsünüzdür. Üst kata çıkalım. Topla şunları Ahmet. Arkadaşlar keşke yani Uzi'ye falan şey takabilsek ya oyunda. Hem adı neydi? altı x, üç x falan takamıyoruz ya oyunda. Biri var mı burada? Yok. Şuraya girelim. Ben buraya girdim mi? Girmişim. Pompalı var. Ben bu evlerden bir tanesine girmedim. Buna. Evet, buna girmedim herhalde. Yok, buna da girmişim. Ben hangisine girmedim ya? Buna mı girmedim? Yok, buna da girdim. Buna mı girmedim o zaman? Ya bunlardan bir tanesine girmedim ben, eminim. Belki evet, bak buna girmemişim. Ya buna da girdim herhalde ben. He, buna da girdim. Tavaya at. Bunu da at. At elmayı. Tamam hadi buradan çıkalım. La tamam ya, anladık. Atacağız. İstek. Şey çağrı. Bekle ben şuradan şu mermiden alayım. Aha. Araba sesi var. Bismillah. Ben şunu alacağım ya. Arkadaşlar ben bunu çok merak ediyorum. Ne işe yarıyor anlamıyorum. Burada araba sesi nereden geliyor?
Şu etrafa da bakayım da. Evet, adam gitti. Ha, jeton bulmalıyım. Şuradan bir sekiz x versene güzel olur ya. Evet adam. Nerede? Transformers'lar acaba nereye düşecek diyecektim. M dört yüz on altı buldum. Arkadaşlar ben M dört yüz on altı bende varken ben biraz Prime açıyorum. Yani ben neden Prime açıyorum onu anlamıyorum. Tavay you git ya. Ha, dostlar kaçacağım. Hop. O zaman arkadaşlar altında bir şeyler hiç çıkmıyor. O yüzden sinir oluyorum. Adam var. Ses geliyor. Evet. Adam var mı yok mu anlamıyorum. Yani anlayamıyorum.
This ends now, Megatron.
Bismillahirrahmanirrahim. Korktum ya.
Prime still breathes. How tedious.
Nerede la bu adam? Lütfen buraya at. Hı, orada. Araba. Şuradan mermi alacağım. Ver şuradan mermi. Al şunu. Ulan bu ne ya? Ver tamam.
Tamam. Alışveriş alışveriş. Bir tane daha alacağım. Hatta bir tane daha alayım mı ya? Ne olur ne olmaz. Molotof alacağım. Kaç lira molotof? Evet, bunlar beş lira falan. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Yanımda Megatron geçti. İzlere bakın. Yanımda Megatron'un geçmesi biraz normal değil değil mi ya? Gidiyorum Megatron'a doğru. Onu öldüreceğim. Şey nerede? Transformers nerede ta? Transformers ölecek bence orada. Kimse binemedi ona. Allah belanı. Orada. Şuradan şunu görsen. Allah belanı versin. Kulübeye gireceğim. Kulübeye gireceğim. Çok pis korkuyorum. Orada Megatron. Hayır. Geldi orada. Sıkıyor. Çok korkuyorum. Git lütfen git.
Kapat. Lütfen git. Lütfen git. Gitti. O nereye gitti la? Benim baydığım nereye gitti? Ben Pochinki'den kaçmalıyım. Şurayı göremiyorum. Ama Megatron buraya geliyor arkadaşlar. Aha buldum bir tane şey. Abo, Transformers geldi. Yanımda. Araba sesi geldi. Oo. Ben niye buradayım? Gireceğim oğlum. Sanki ne olacak? Öldüm. Ben bence öldüm.
Megatron geçiyor şuradan. Göremedim. İkisi de şimdi oradan geçiyor. Savaş. Otobotlar. Birleşin. Niye kaçıyorsun? Allah belanı. Kim sıkıyor la onlara? Allah belanı kapat. Ben burada böyle saklanmalıyım bence. Megatron kazanmış. Anam. Nasıl ya? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Yani bugün bu kadar ilerleyebildik. Ne yapalım? Bu ne? Uf. Evet. Bugünlük bu kadar ilerleyebildik. Şunları da alayım da bari. Evet. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Şuradan adıma da bakabilirsiniz. Şuradan bakın adıma. Beni ekleyebilirsiniz. Bugünlük bu kadardı. Bay bay.